Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketlerle başlıyorduk ama zaten yılbaşında çok sayıda program yoktu. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak TRT1'de yayınlanan Lingo Türkiye yılbaşı özel reytingleri görüldüğü gibi program açısından çok da yüksek oranlar değil. 2.40, 2.19 ve 2.54 bantlarında oranlar görüyoruz. ATV'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster reytinglerde görüldüğü gibi o da kendinden çok yüksek oranlar elde edemediğini görüyoruz. 2.57, 2.53 ve 2.71 oranlar elde etmiş. Tüm gruplarda 3 bandı altında kalmış program. Kanal D'de yayınlanan Şarkılar Bizi Söyler ise yine bir nebze daha iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. 3.87 totalde AB'de 3.48, ABC1'de ise 3.62 oran elde etmiş. 4 bandına yaklaşan oranlar görmüşüz. O Ses Türkiye'nin oranları da görüldüğü gibi 8.14, 10.54 ve ABC1'de 9.93 oran görüyoruz. Tabii ki geçtiğimiz sezonlara göre biraz yüksek oran elde etmiş ama bu sezon çokça alternatif yoktu. Ayrıca şarkıların playback'ten söylenmesi bence çok iyi bir şey değildi. Gelin dizisi ise 3 bandına yaklaşmış, haftaya yine 2 bandında açmıştı 2.92 ile. Bugün de 2.96 oranla elde ediyor. Bu haftada bir 3 bandı oran görürüz gibi diziden. Kan Çiçekleri ise yayın saatine rağmen ilk yüzde kalmaya devam ediyor total grubunda. Dün 0.63'tü, bugün 0.44 elde etmiş. Bakalım devamı nasıl olacak? Dün dizi tekrarları vardı Leyla ve Şakir Paşa'dan. Leyla 1.70 oranlar elde etmiş. Bugün de yeni bölümüyle ekrana gelecek. Bakalım nasıl oranlar göreceğiz. Şakir Paşa ise önceki hafta iyi artış göstermişti. İyi oranlar görmüştük. Bakalım Şakir Paşa ailesi diğer bölümde nasıl oranlar elde edecek? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.